Dodi,
Ortavuç.
ne yapıyorsun Dodi?
Bir laboratuvar.
Laboratuvar mı yapıyorsun?
Evet.
Ne yapacaksın bu laboratuvarda?
Söylemem sır.
Yani hayır, ne çalışması yapacaksın en azından onu söyle.
Tamam. Creeper'lar bizi asla rahatsız edemeyeceği bir mekanizma yapacağım evimizin önünde.
Ha, onu da bu laboratuvarın içerisinde mi dizayn edeceksin?
Evet.
Ya hadi bakalım, laboratuvarın bitince haberim olsun.
Tamam.
Dodi,
Ortavuç.
laboratuvarından ilginç sesler geliyor. Çalışmaya başladın sanırım. Dodi'nin gizli laboratuvarı. Görevli harici giriş yasaktır. Dodi, içeri girmek istiyorum.
Ortavuç, sen girebilirsin ama sakın hiçbir şeye dokunma.
Pekala. Görevli wow. Demek burada creeper'lar ve zombiler üzerine çalışmalar yapıyorsun ha?
Evet.
Evet, çok güzel. Aa, bu nedir? Kontrolleri sağlamadan basma. Ben şuna bir basayım bakalım.
Hayır. Ortavuç, gel buraya. Laboratuvarımı mahvettin. Gel buraya, yakalayacağım seni.
Ha, isteyerek yapmadım ki. Öyle her yere düğme koymasaydın sen de.
O çalışmam içindi. Zombiler bize yaklaşamayacaktı.